Merhabalar, ben Ahmet Hasan Akçil. Bugün sizlere alt ağ maskesinden bahsedeceğim. Öncelikle bir tane hub alıyoruz. Hub ve switch olarak göstereceğim. Bir tane hub alıyoruz. Sonrasında 4 tane bilgisayarı koyuyoruz. Sonrasında bunları otomatik kabloyla bağlıyoruz. Şu şekilde. Bağladıktan sonra bilgisayarlarımıza IP adresi vereceğiz. Şöyle tıklıyoruz. Sonra desktop diyoruz. IP configure diyoruz. 192.168.1.1 deyip tab'a basıyoruz. Sonrasında buradan alt maskesini verdikten sonra buradan çıkış yapıyoruz. Şu şekilde unutmamak adına buraya da yazalım. 168.1.1. Buraya da 192.168.1.2 yazalım. 192.168.1.3, 192.168.1.4 yazıyoruz. Sonrasında yine IP adresini vermeye devam edelim. IP configure, buraya 192.168.1.2 deyip tab'a basıyoruz. Ve buradan yine çıkış yapıyoruz. İkinci bilgisayarımıza gelelim. Desktop IP configure. Burayı da aynı şekilde yazdığımız IP adresini tekrar yazıyoruz. Tab'a basıyoruz. Alt maskesini yine girdik. Buradan çıkış yapıyoruz. Üçüncü bilgisayara giriyoruz. 192.168.1.4 deyip tab'a basıyoruz. Alt maskesini girdik. Buradan da çıkıyoruz. Şimdi bir test edelim dosya göndermeyi. Şöyle gönderdik. Altta successful dedi zaten. İlerletelim. Hub bütün cihazları dağıttı. Fakat tek bir cihaza geri dönüş alacak. Evet. PC 0'dan PC 3'e doğru tekrar posta geliyor. Ve gördüğünüz gibi sadece PC 3 onay verdi. Diğerleri onay vermedi. Şimdi switch alanına geçiyoruz. Bir tane switch'imizi koyuyoruz. Ve 4 tane bilgisayar koyuyoruz.
Ve buraya da otomatik kabloyu hepsini switch'e bağlıyoruz. Şu şekilde bağlıyoruz. Ve yine ben unutmamak adına buraya IP adreslerimi yazıyorum. 168.2.1. Bu aşamalar çok karışmaz IP adresleri fakat ileriki derslerimizde daha çok karışacaktır. O yüzden böyle yazmak en mantıklısı. Şu şekilde yazdım. Şimdi bilgisayarlarımıza yine IP adresini veriyoruz. Desktop IP configure 192.168.2.1 deyip Tab'a basıyoruz. Sonrasında buradan çıkış yapıyoruz. Yine bu şekilde diğerlerini de aynı şekilde devam ettiriyoruz. Tab yapıyoruz ve çıkış yapıyoruz. 6. bilgisayara geldik. IP configure yine aynı şekilde yazıyoruz. Tab'a basıyoruz ve buradan da çıkışımızı yapıyoruz. 7. bilgisayar desktop IP configure 192.168.2.4 Tab'a basıyoruz ve buradan da çıkış yapıyoruz. Ve switch'in bağlanmasını bekliyoruz. Bazen biraz uzun sürebiliyor bağlanması. Evet, şimdi sadece PC5 kaldı. Onu beklemeyelim. 7'den 4'e bir dosya göndermek istiyorum. Şöyle biraz yana kaydırayım. Capture forward diyoruz. 7'den switch'e gönderildi dosya. Switch'ten 4'e gönderildi. 4'ten tekrar switch'e. Switch'ten de tekrar 7'ye ulaşıyor. Evet, gördüğünüz gibi onay aldı. Sadece iki bilgisayar arası gönderim yaptı. Hub'da ise tek bilgisayardan diğer bilgisayara yolladığımızda diğer bilgisayarlara da gönderiyor. Fakat tek bir bilgisayardan gönderdiğimiz bilgisayardan geri alabiliyoruz sadece iletiyi. Videom bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.